Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle parça tavuklarımızdan tavada ızgara yapacağız. Fırın tadında veya mangal tadında bir ızgara olacak tavuklarımız. Evet, böyle ister tüm tavuğu parçalayıp veya tavuk pirzola, baget butlarımızdan istediğiniz tavuk parçalarından yapabilirsiniz. Evet, böyle açılmış marketlerde piliç lale diye geçen adı tavuklarımızdan yapacağım. Böyle derilerini almadan hazırlayacağım. Evet, hemen yapımına geçelim. Böyle baharat olarak tuz, pul biber, kekik, kimyon ve kırmızı toz biber kullanıyorum. Baharatlarımızı üzerlerine hemen ilave edelim. Ve burada da bir diş rendelenmiş sarımsağımızı ekliyorum. Evet, çok pratik. Gayet de tavada o kadar çabuk pişiyor ki tavuklarımız fırından daha hızlı bir şekilde pişiyor. Evet, böyle de 2 yemek kaşığı dolusu zeytinyağımızı ekliyoruz ve böyle baharatlarımızla karıştırıyoruz. Baharatlarımızı güzelce böyle tavuklarımıza karıştırdık. Evet, çok da güzel bir sos oldu. Evet, şimdi böyle uygun tavamızı alıyoruz. Böyle yanmaz, yapışmaz tavamızı. Evet, bu şekilde tavamıza düzgün bir şekilde diziyoruz. Altı orta ateşte olacak şekilde, kapağı kapalı şekilde tavuklarımızı pişirelim. Tavuklarımız pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi böyle hafif de sulanmalar oluyor. Evet, şöyle ters çevirelim ara ara böyle pişen tavuklarımızı. Evet, çok da çabuk pişen tavada. Evet, bu şekilde pişirmeye ağzı kapalı devam edelim. Evet, tavuklarımız pişti. Çok kısa bir sürede mangal tadında ve mangal ve fırın tadında bir lezzet oldu. İnanın çok da pratik, hızlı bir şekilde yapılan bir tarif. Evet, hiç su koymadan kendi yağıyla güzel bir lokum gibi bir tavuk ızgaramız oldu. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle çevirelim. Evet, çok da güzel pişti. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.